Arkasına bakmasın şimdi.
Aşağı aşağı bakıyor.
<laughs> Arkasına bakıyor.
Bu çocuğun beyniyle dalga mı geçiyor?
<laughs> Bak. Oraları morları kapıyor bak. Alttan bakıyor. Alttan pati.
Ya bu orospu çocuğu neredeydi?
Ekranda gelip gidiyor ya. Sağına soluna bakıyor falan.
Bak bak. Bakıyor. Salak. Arkasına bakıyor. Ben de bu şekeri akıllı sanıyordum. Anladım.
Köpek sesi açacağım. Açayım mı?
Hmm. Dur bakayım, daha yeni başladı, dur.
Allah Allah. Aklı ermedi şimdi dur. Aklı sırrı ermedi. <laughs> Nasıl oluyor bu diyor. <laughs>
Bir tarafına bak.
Heh, arkaya gitti diyor. <laughs> Bakıyor arkaya ya. <laughs>
Bir şeyden heceli çıkarması lazım.
Aynen.
Şuraya gidiş ne ya? Salak <laughs> orada duruyor öyle.
Kaçış noktası orası. Şimdi sinir oldu bu. Anladı bir şeyler olduğunu. Köpek aç bakayım.
Bak bak patilerine bak eğilsene.
Görüyorum ben burada.
Köpek havlama sesi.
Bu bir köpek.
Bu böyle istemiyorum ben. Bak. Köpek havlama sesi.
Anladı şaka yaptığımızı.